Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından çapraz ara X LOOKUP'ı kullanarak arkadaşlar bir birleşik alana göre e, verinin bulunmasını göstermek istiyorum. Senaryomuz şöyle. E, burada iller var ve bir, bir ikinci bir alan daha var, miktar. Diyelim ki kilogram olarak e, ağırlığı gösteriyor. Ondan sonra ben buna göre yazdığımda e, Ankara diyeceğim. E, ve onun işte kilogramını yazacağım on ve bana e, gidip Ankara ondan üç yüzü bulacak. Bunu nasıl yapıyorum? Birlikte yapalım arkadaşlar. Geldim çapraz ara. Neyi arayacak? Bununla ampersand bunu arayacak. Nerede arayacak? İşte çapraz aranın imkanı var. Birleşik alan oluşturmamızı sağlıyor. İki sütunda arayacak. Şöyle hemen F dörtte çıkayım ama sabitlemeye ihtiyaç yok. Onun için yaptım. Buraya geldim. Ondan sonra yine formülüme çıktım. Birleşik alanımı gösterdim. Çapraz ara ne yapardı? Nerede aranacak? Arama dizisi neyi döndürecek? Döndüreceği yerde fiyatlar sütunu arkadaşlar. Ee, bunu da bu şekilde belirttim. Ee, ve artık e, görmüş olduğunuz gibi e, formülümüzü tamamladık.